Bana böyle bakmadı o zamanları.
Gördüğünüz gibi hepsi eğitilmiş, çok e, mükemmel hayvanlar.
Hatırlıyor musun? Konuşmuştum, ondan bakmıyordu bana. Şimdi yeni yeni bakıyor. Demek ki yaklaşık seksen bölüm sonra
Olur da evlerinizde beslemek isterseniz gelip buradan seçerek ve tabii ki de bu seçim konusunda çok dikkatli olmanız gerekiyor. E, takibe alınacaksınız.
arkadaşla ilgilendim.
E, zaten çok eğiteceğiniz bir şeyleri kalmıyor çünkü hepsi eğitilmiş gördüğünüz üzere. E, evet. Ne yapıyorsun bakalım?
Serpil'le konuşuyorum. Serpil'le Serpil'le konuşuyorum.
Konuşabiliyorlar ayrıca.
Serpil'le konuşabiliyorum ben, sıkıntı değil.
Gerçekten inanılmaz. Yani e, <laughs> ha şu anda şu an
Ama
Maymunca, maymunca.
sinirlendiler mi?
Şempanzece konuşuyor.
Aa, aman tanrım, şu anda konuşuyorlar. İnanılmaz gerçekten.
Sen peki adlarını biliyor musun bunların?
Sayın seyirciler, kan donduran bir görüntü adeta.
Adlarını biliyor musun? İsimlerini biliyor musun isimlerini?
Aa, isimleri nedir beyefendi?
Bak, soldakinin ismi Amuk.
Evet.
<laughs> Bu da Mamuk.
Aa, Amuk, Mamuk. Amuk ve Mamuk. Çok memnun olduk.
Senin adın Amuk değil mi?
Şu an ne demek istiyorlar?
Allah ben hiç anlamıyorum.
Eğitiminden siz sorumlu değil misiniz?
Yok, ben maalesef böyle bu hayvanları ben eğitmen zor olur.
Eğitmenleri kimler? Onlarla görüşelim.
Eğitmenleri Dilara Hanım.
Ver bana, ver, ver, ver bana.
Dur, dur. Sakin.
Ver sunayım.
Bir dakika, bir dakika eğitmi... Dur bir dakika. Oğlum eğitmenin geldi, dur.
Aa!
Evet, şu an
Eğitmenin geldi, dur şimdi.
şu an eğitim aşamasındayız.
Evet merhabalar, hoş geldiniz.
Evet.
Kısmetse olur hayvanat bahçesi.
Bak sesler içine kaçtı, içine kaçtı.
Kısmetse olur. Ee, hayvan bahçemize hoş geldiniz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ee, öncelikle bir adet maymunumuz var, bu Afrika'dan gel.
Bak bak.
Maymunlar nerede?
Şempanze, şempanze.
Şaymun bir de neydi?
Maymun değil, hangi ülkede?
Orangutan.
Orangutan ne?
Hayır hayır, maymunlar hangi ülkede yaşıyor?
Mirket.
Hangi, hangi şey?
Ne bileyim oğlum ben.
Her ülkede yaşıyor.
Tamam, kaçak bir ormanda, gezide, gezi sırasında bir maymuna denk geldim.
Kaçak bir
Çok yavruydu. O kadar küçüktü ki kendi ellerimle yetiştirdim. Ha, evet evet öyle, sakin ol. Ha, yok yok yok.
Oo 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 oo.
Hayır, hayır! Şşt, şşt, sakin ol.
Aa! Aa, şok, şok, şok.
Şimdi çok, yok yok yok. Yeni insan gördüler ya şu an. Bir dakika, bir saniye.
Peki ne demek istiyorlar tam olarak?
Bir de ha şu an tabii ki şu an çok sinirli.
Ben sağdakinden çok korkuyorum, sağdakinden.
Şu hareketi, şu hareketi hani bana bulaşmayın demek, biz öyle kodladık. Ee, şu an çok canı
Aa.
Şimdi seversen peki bağırır mı bu böyle şey yaptı?
sıkılıyor, kafese girme. Ee, ya hayır, sakın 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 bak.
Korktum ben.
Bir saniye.
Şey ısırır mı sevse?
E, tabii ki, tabii ki çok.
Aa.
Seviyor musun?
Ha, aynen, tamam. Ee, çok stresliler, yeni insan görmüşler.
Sakin bir gelin diyor, sakin.
Bir, ya hayır, o yenmez, o yenmez, o
Anladım. Şey yalnız mikrofon yenmez.
Bak sakin
yenmez, tamam, o yenmez.
Şey onu alalım
olunca oluyor bak, sakin.
O, tamam, o yenmez.
kanalın çünkü o lütfen.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi e, yani biraz yabaniler ama evcilleştirilebilir hayvanlar.
Bir saniye, bir saniye. Hayır, hayır, hayır. Her an saldırıya geçebilir. Kafese girmek ister misiniz?
Hayvanlar değerlidir. E, her şekilde çok seviyoruz.
Kafese girmek ister misiniz?
Hepsini çok seviyoruz.
Kafese, gel.
Sizler de ziyaret gerçekleştirebilirsiniz.
Gel, gel. Gel. Gel, gel.
Bu kısmetse olur hayvanat bahçesine.
Söz dinliyorlar. Gir kafesinize girin. Heh, aynen. on dakika burada bir e, şarj almanız gerekiyor, tamam mı?
Kafeslerine sokun.
Hayır hayır. Bir dakika, hayır.
Dur be. Dur be. Dur.
Ay! Ay ben yetişemiyorum.
Dur be dur.
İnanılmaz! İnanılmaz! Aman Tanrım! Aman Tanrım, bir saldırı gerçekleşiyor. Bir saldırı kafeslerinden çıktı. Şok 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 sayın seyirciler, şu anda bir saldırıya uğramış durumdayız.
Bir saniye, her şey
Maymunlar cehennemine döndü burası.
Hanımefendi, bu nasıl bir
altında, her şey.
Sezar amına.
eğitim vermektir?
Bu. Evet. Aha, uyumak yok.
Dilara Hanım.
Şu an çok korkuyorum gerçekten.
Dilara Hanım, sağdakinin adı Amuk, soldakinin adı Mamuk. Am Amukla Mamuk.
Yani çok fazla insan geni enjekte ettiğimiz için bu haldeler. Ya ben de çok şoktayım. Evet, biraz yalnız bırakmak istiyorum. Şımardılar ya, şımardılar. Şımardılar.
Uyuyacaklar sanırım.
Uyuyacaklar. Evet, şu an uyuyorlar.
E, ayı uykusuna yattılar, kış uykusuna.
Şu an böyleler, evet.
Ayı uyku.
Sakın bulaşmayalım. Her an ısırabilirler. Isırdıkları yerde zehirli. Çünkü dişlerinde bir zehir var. Onu akıtıyorlar.
Sen bunları nasıl eğittin? Eğitememişsin ki sen.
Bunları.
Yastık, yastık alıp saldırmamız yok mu?
Ay ya, hayır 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 aşkım, hayır hayır. Sakin ol, sakin ol.
Yastıklarla saldırmamız yok mu?
Aşkım onlar bize bir saldırırsa ama.
Onlar yastığı alana kadar.
Oğlum ne oluyor lan?
Çok sinirlendiler, çok sinirlendiler.
Yastıkları alıp saldırmamız yok mu?
Hadi, hadi.
İçeriden yastık alalım.
Biraz yalnız bırakalım.
Biraz sizi yalnız bırakalım biz.
Beş dakika sonra geleceğiz. Beş dakika sonra geleceğiz. Bir saniye.
Yastık alın gelin.
Aşkım bir şey diyeceğim ya. Sen şey
Ferhatlara
Batla şeye saldıralım.
alacaktın, unuttun.
saldırırız, korkmayın.
Gel gel. Sen de gel. Yastık al gel.
Orangutan, orangutana döndüler.
Batla Ferhat.
Yavaş.
Alın yastıkları.
Yavaş. Yavaş.
Sen şey alacaktın.
İlk bir, ilk bir. Oo, biz de yastık getirdik size.